Merhabalar değerli dostlar. İlerici T V, İlerici Spor başlığında Bay Libero programı yayın hayatına başlıyor. Ben Birtan Demirsoy. Bundan böyle programımızda ilkeli, dürüst ve doğruları esas alan, ilgi ve alaka gösteren güzel konuları işleyeceğiz, değineceğiz. Doğruluktan ödün vermeyen, sporu ve sporcuyu siyasete alet etmeden, çevremizdeki kıymetli spor insanlarına, sporcu arkadaşlarımıza, genç yeteneklerimize söz vererek programlarımızı yapacağız. Bizi ve kaliteli programımızı izleyin.